Benden daha ne olur? Yürür, yalan söylerim. Bir şey açar içimde. Bu göğsüme ne kattın? Senden uksan bulmadım. Şu yerle gök yanarken. Attığımda o oku ben atmadım. Sen attın. Bu nasıl denizdir? Yüzme bilen kuşu yok. İçimde açır bir şey. Bu göğsüme ne kattı? Anlar gibi olmuştum. 73'te bir cuma. attığımda o oku ben atmadım. Sen attın. Geçer gider. Hay ve ahular ve zaman. Acır bir şey içimde. Bu göğsüme ne kattın? Bilmem değmişse bile a yahut karaya. Attığımda o oku. Ben atmadım. Sen at.